Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kıstırma dediğimiz bir nevi pestil türevi kuru kayısıdan yapılan atıştırmalık, böyle televizyon seyrederken kışın özellikle yiyeceğimiz bir kayısı kıstırmasını göstereceğim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi şekerpare kayısımızı 3 gün güneşin altında kuruttuk. Tam kurumadı. Senme dediğimiz gibi, tırsıma dediğimiz gibi seviyeye geldi. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Evet. Bu da şekerpare kayısının çekirdeği, içi. Kırmış olduğumuz çekirdek içinden, çekirdekleri de maşallah gördüğünüz gibi badem gibi arkadaşlar. Tatlı çekirdek, tatlı kayısı, tam bir bomba gibi bir şey olacak. Evet. Gördüğünüz gibi tırsmış olan kayısımızın içerisine kabuğundan çıkmış olan kayısı çekirdeğini koyuyoruz ve kapatıyoruz. Aynı mantı sıkar gibi arkadaşlar, kenarlarını böyle hafif hafif bastırıyoruz. Bir nevi presleme yapıyoruz. Evet. Ne kuru ne yaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam kıvamında. Bunu da bu şekilde üst üste koyuyoruz. Evet, bir tane daha gösteriyorum. Tırsmış olan kayısımız. Tabi siz eğer ki şekerpare bulamazsanız normal kayısıdan da yapabilirsiniz. Ama sadece lezzeti olmaz. İçindeki çekirdek de ayrı bir lezzet katıyor kayısıya. Gördüğünüz gibi. Evet. Kıstırma şekerpare kayısımız hazır. Bunu bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine şöyle yarım gün, maksimum bir gün güneşte çevireceğiz arkadaşlar. Yani birkaç saat veyahut da yarım gün bir tarafı, yarım gün bir tarafı yine aynı şekilde güneşte içini çekecek. Daha sonra buzdolabı poşetine veyahut da dondurma kabına veyahut da buzdolabına atacağınız bir kapalı kap içerisinde güzelce dizip buzluk veyahut da buzdolabının iç kısmında muhafaza edeceğiz.
Kışın da çıkarıp afiyetle yiyeceğiz inşallah. Biraz şöyle genişletiyoruz kayısıyı. İçine bir adet çekirdek koyuyoruz. Ve mantı gibi etrafını sıkıştırıyoruz. Zaten içerisinde bir miktar çözülmemiş şiresi olduğu için şire bunun yapışmasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, kıstırma yapmış olduğumuz kayısılarımızı şu an güneşe serdik. Dediğim gibi bir süre daha güneş altında kaldıktan sonra bunları dolaba koyacağız. Evet. Şekerpare, gün kurusu, kayısı, içerisinde yine kendi çekirdeği. Çekirdeğinden birer tane koyduk. Hani düşünün, Kinder sürpriz gibi oldu arkadaşlar. Kayısıyı açıyorsunuz, içinde kendi çekirdeği var, tatlı çekirdeği. Çocuklara özellikle Kinder sürpriz gibi verip yedirebilirsiniz. Evet, yine aynı şekilde sabah yarmış olduğumuz kayısılarımız. Bunlar da kışın yine atıştırmalık olarak yiyeceğimiz kayısılar. Evet. Bu kayısımız bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Cinsini bilmiyorum ama lezzetli, etli bir kayısı. Ne tatlı ne ekşi. Aroması gayet iyi. Rahatsız edici seviyede şeker oranı yok. Ama şu gördüğünüz şekerparede arkadaşlar çok aşırı şekilde şeker var. İnan bir avuç ya da 5 tane 6 tane yiyince insanı kesiyor. O derece şekerli. Evet, yine burada aynı şekilde 2 gün önce yarmış olduğumuz kayısılarımız var. Bunlar da kurumuş gibi. Maşallah bu sene kayısı çok arkadaşlar. Soğuk almadı çiçekleri. Dolayısıyla biz de bir taraftan yarıyoruz, bir taraftan kurutuyoruz, bir taraftan eşe dosta veriyoruz. Allah'a çok şükür bu sene maşallah dallarını kırıyordu kayısılarımız.
Evet, kıstırma kayısımız bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi 2 gün kayısıyı yardıktan sonra tırsımasını sağlıyoruz. Bakın, evet, bal arısı bile geldi arkadaşlar. Ne kadar doğal ve şireli bir kayısı olduğunu, şekerli kayısı olduğunu düşünün. Diğer kayısılara gelmedi. Kayısıyı güneşe koyduğumuzda hemen geldi ve şekerine yapıştı. Evet, o derece şekerli bir kayısı. Dediğim gibi yani 5-6 tanesini yerse insan yiyemez yani. Böyle dişleri sızlar gibi oluyor. Şeker tavan yapıyor. O derece bir kayısı. Evet, bal arısı geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Yine dediğim gibi arkadaşlar bir iki gün kayısı yarıp güneşte tırsıtıyoruz. Daha sonra çekirdeğini kırıp çekirdeğin içini kayısının içine koyuyoruz ve mantı gibi sıkıyoruz arkadaşlar. Bir nevi pres uyguluyoruz. Dolayısıyla içerisindeki çok az miktardaki cıvık sıvı, şekerli sıvı kayısının yapışmasına sebep oluyor ve açılmıyor. Daha sonra yapıştırma işlemi yaptıktan sonra da önce 1-2 saat bir kısmı, daha sonra 1-2 saatte diğer kısmını çevirip buzdolabına koyuyoruz arkadaşlar. Evet, gün kurusu, şekerpare kayısı kıstırması tarifi de bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol bereketli günler dilerim. Allah'a emanet olunuz.